Filistin'de yıllardır süren zulüm ve insan hakları ihlalleri şu günlerde had safhaya ulaşmıştır. Dünyanın gözü önünde kadınlar ve çocuklar başta olmak üzere sayısız sivil saldırılara maruz kalmaktadır. Her geçen gün şiddetlenerek devam eden bu saldırılarda temel insan hak ve hukukunun çiğnenmesi insanlık adına kabul edilemez bir durumdur.
Bir çocuk hekimi olarak çocukların bomba sesleriyle değil, uykunun sessizliğinde büyümesi gerektiğini belirtmek istiyorum. Bizler de burada bulunan tüm çalışanlarımız, akademisyenlerimiz, hocalarımız olarak, tüm personellerimiz olarak bu vahşeti şiddetle kınıyor. Bütün dünyanın bir an önce harekete geçmesini istiyoruz. Kurumumuzda bulunan tüm işletmelerimizde İsrail veya onun destekçisi ortağı olduğu şirketlerin ürünlerini bundan sonra satmama kararı aldığımızda bildirmek istiyorum.